Sevgili dördüncü sınıflar, Nova Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Altın Yıldızlar sınıfındayız. Bugün Türkçe dersindeyiz. Sayfa otuz altıdan başlayacağız. kırk dörde kadar olan tüm etkinliklere birlikte cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk etkinliğimizde metne ait görsellerden hareketle metnin konusunu tahmin ederek aşağıdaki yazma alanına yazınız demiş. Bakın burada bir kütüphanedeler. Bir saniye. Heh. Kütüphanedeler. E, görevli başında duruyor. Burada bir ödül alıyor. Saklambaç oynuyorlar. Burada da ya ders çalışıyor ya yazı yazıyor ve eski günleri düşünüyor sanki. Yani ben bunu çocukluktan gelen kitap ve okuma sevgisi diye yazdım. Çünkü hep kitaplar var. Okuyor, yazıyor. Bir de çocuk olduğunu görüyoruz. Aşağıda kelimeleri metinden ve anlamlarından hareketle bulmacada uygun yerlere yazınız. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri sözlüğünüze yazınız. Kahramanları çok, çoklukla hayvanlardan seçilen, sonunda ders verme amacı güden hikaye. Hayvanlardan seçilen kahramanlar. Neydi bu? Fable. İkiye bakalım. Alışverişte çok kar amacı güden kimse. İki. Bezirgan. Ufak tefek gereksinimler için harcanacak para. Üçteyiz. Harçlık olacak cevabımız. Bir soruya, bir isteğe, bir söz, bir davranış veya yazıya verilen karşılık. Dördüncü soru yanıt. Ayrıntılarıyla anlatılan olay beşteyiz. Öykü. Altıncı soru geceleri de kalınıp yatılan, yatılı. Dostluğu ve bağlılığı içten olan, sadık. Akciğerlere çekilen, akciğerlerden atılan hava, soluk. Metnin konusunu ve ana fikrini aşağıdaki yazma alanına yazınız. Metnin konusu yazarın çocukluk yılları, kitaplarla olan bağı ve yazarlık yapması. Ana fikri, kitap okumak insanın hayatını zenginleştirir ve gelecekteki başarısına yön verir. Metinden hareketle aşağıdaki soruları sözlü olarak cevaplayınız demiş. Yazar çocukluğunda nasıl biriydi? Yazar çocukluğunda sessiz, içine kapanık ve kitap okumayı seven biridir. Yazar okula kaç yaşında gidiyor? beş yaşında okula gidiyordu. Kütüphanede neler yapıyordu? Yazar kütüphanede kitap okuyor, bazen uyuyakalıyor ve görevliden yardım alıyordu.
Yazar hangi kitapları okuyordu? Andersen Masalları, Binbir Gece Masalları, La Fontaine, Jules Verne ve Kemalettin Tuğcu'nun kitaplarını okuyordu. İlk ödülünü kaçıncı sınıfta almıştı? Dördüncü sınıfta almıştı. Hangi oyunları oynuyordu? İp atlama, yakan top, köşe kapmaca, saklambaç ve bezirgan oynuyordu. Metni beğendiniz mi? Evet, beğendim. Çünkü kitap okuma sevgisini aşılıyor metin. Geçelim diğerine. Dinlediğiniz metne farklı iki başlık önererek bu başlıkları seçme nedenlerinizle birlikte aşağıdaki yazma alanına yazınız. Birinci başlığım çocukluk sevgim. Çünkü yazar çocukluğundan beri kitapları çok seviyor. İkinci başlığım ise çocukluğum ve okuma merakım. Çünkü yazar metinde hem çocukluğundan hem de kitaplarından bahsediyor. Dinlediğiniz metne ait görselleri beğendiniz mi? Neden? Siz olsaydınız metin için hangi görselleri kullanırdınız? Evet, beğendim çünkü metinle ilgili görsellerde ben olsaydım kütüphanede kitap okuyan bir çocuk, okul bahçesinde yakan top oynayan çocukların görsellerini kullanırdım. Metinle daha uyumlu olurdu. Aile büyüklerinizin oynadıkları oyunlarla sizin oynadığınız oyunları karşılaştırarak bir konuşma yapınız. Konuşmanızda sonraki derse hazırlık aşamasında yaptığınız çalıştırmayı göz önünde bulundurunuz. Ee, konuşmanızda oyunlarınızın benzer ve farklı özelliklerine örneklerle değininiz. Konuşmanızda beden dilinizi etkili bir şekilde kullanmaya ve konu dışına çıkmamaya özen gösteriniz demiş. Konuşmamızı okuyalım. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere aile büyüklerimizin oynadığı oyunlarla bizim oynadığımız oyunları karşılaştırmak istiyorum. Dedelerimiz ve ninelerimiz çocukken sokaklarda oynarlarmış. Örneğin beş taş, ip atlama, saklambaç ya da mendil kapmaca onların en sevdiği oyunlarmış. Bu oyunların <clears throat> en önemli özelliği hiçbir teknolojiye ihtiyaç duymadan sadece birkaç taş ya da mendil ile oynanabilmesiydi. Ayrıca çocuklar hep birlikte bir araya gelir, koşar, hareket eder, eğlenirlerdi. Bizim oyunlarımız ise farklı. Şimdi çoğumuz telefon, tablet veya bilgisayarda oyun oynuyoruz. Yarış oyunları, bulmacalar, çevrim içi oyunlar çok yaygın. Bu oyunlar genellikle evde oynanıyor ve çoğu zaman fazla hareket etmiyoruz. Ama dikkatli baktığımızda bazı benzerlikler de var. Örneğin büyüklerimizin saklambaç oynarken yaşadığı heyecanı biz de bilgisayar oyunlarında yaşıyoruz.
Onlar arkadaşlarını yakalamaya çalışırken kalpleri çarpardı. Biz de rakibimizi geçmeye çalışırken aynı duyguları hissediyoruz. Farklılık ise hareket ve paylaşımda ortaya çıkıyor. Büyüklerimizin oyunları daha çok fiziksel güç gerektiriyor. Bizimkiler ise teknolojik aletlere bağlı. Sonuç olarak oyunlar değişiyor ama oyun oynama isteği hiç değişmiyor. Dün taşlarla oynayan çocuklar vardı, bugün ekranlarla oynayan çocuklar var. Aslında nesiller farklı olsa da hepimiz aynı şeyi yapıyoruz, eğleniyoruz. Teşekkür ederim. Peki siz nasıl oyunlar oynuyorsunuz? Yorumlara yazın isterseniz. Daha çok harekete dayalı oyunları mı seviyorsunuz yoksa bilgisayardan, tabletten oynadığınız oyunları mı? Nasıl oyunlar seviyorsunuz? Merak ediyorum. Ben küçükken en çok yakan top oyununu, saklambaç oyununu çok severdim. Bir zaman makinesiyle geleceğe gittiğinizi düşününüz. Sizce gelecekteki çocuklar hangi oyunları oynuyor olabilirler? Hayal ediniz. Hayalinizi aşağıdaki yazma alanına yazınız. Metninize başlık koymayı unutmayınız. İşte bizden öncekiler nasıl oyunlar oynuyordu? Bizler nasıl oyunlar oynuyoruz? Bakalım gelecektekiler nasıl oynayacak? Ben şöyle bir hayal kurdum. Gelecekteki çocukların oyunları. Zaman makinesiyle geleceğe gittim. Çocukların oyunlarını gördüm. Çok şaşırdım. Bir grup havada duran topla voleybol oynuyordu. Top yere hiç düşmüyordu. Başka çocuklar bulutların üstünde koşuyordu. Şeffaf bir parkur vardı. Kaymadan koşmaya çalışıyorlardı. Sanal gözlük takanlar vardı. Onlar da dinozorlarla saklambaç oynuyordu. Dinozorun kuyruğunun arkasına saklanıyorlardı. Bir de robotlarla top oynayanlar vardı. Robotlar çok hızlıydı ama çocuklar onlara gol atabiliyordu. Gelecekte oyunlar çok eğlenceliydi. Ben de oynamak istedim ama zaman makinem beni geri getirdi. Evet, geldik şimdi tema sonu değerlendirmelere. Okuyalım metnimizi. Karanlıktaki uçurtma. Çok güzel rüzgar esiyor. Tam uçurtma havası. Babasının sözlerini duyan Oğuz Kağan ders çalıştığı masadan kalkıp masasının, babasının ellerinden tutarak "Babacığım hadi dışarı çıkalım, birlikte uçurtma uçuracaktık" dedi. Alaaddin Bey elbette evladım derken bir taraftan saatine bakıyordu. Akşam ezanına yarım saat kalmıştı. Feyza Hanım mutfakta iftar sofrası hazırlıyordu. Saatinden başını kaldıran Alaaddin Bey, iftarı yapalım da çıkalım. Hem anne ve kardeşin Hale de gelir oğlum dedi.
Babasının sözleri karşısında şaşıran Oğuz Kağan, "Karanlıkta nasıl, nasıl uçuracağız ki?" diye sorsa da babası gülümsemekle yetindi. İftar yemeği bitmişti ki hadi çıkıyoruz dedi babaları. Sadece Oğuz Kağan değil, kardeşi Hale ve annesi Feyza Hanım da şaşırmıştı. Karanlık ama sözlerini aldırmadan kapıya yönelen Alaaddin Bey'in kararlılığı karşısında tüm aile hazırlanarak sokağa çıktı. Yanlarında iki uçurtma vardı. Feyza Hanım demlediği çayı da yanına almıştı. Sokağa çıkınca Oğuz Kağan'ın çok şaşırdım, hava karanlık değilmiş demesiyle hepsi göğe baktılar. Akşam ezanı okunalı bir saat geçmesine rağmen hava çok karanlık değildi. Göğe bakarken aydınlığın sebebini de anlamışlardı. Gökte kocaman bir dolunay vardı. Dolunay ile şehirdeki ışıklar geceyi aydınlatmıştı. Oğuz Kağan'ın "Baba nasıl bildin bunu?" sorusuna annesi cevap verdi. Oğlum bugün Ramazan'ın yarısı, dolunay olduğunu biliyor baban. İlk defa gece uçurtma uçurmuşlardı. Uçurtma tepesinde onlardan başka kimse yoktu. Çok eğlenmişlerdi. Evet, şimdi metnin hikaye unsurlarını yazınız demiş. Olay neydi olay? Oğuz Kağan babasına uçurtma, uçurtmak istediğini söyler. Babası ise iftara az kaldığını, iftardan sonra çıkabileceklerini söyler. Oğuz Kağan gece karanlığından dolayı uçurtma uçuramayacaklarını düşünür. İftardan sonra uçurtma tepesine giderler. Oğuz Kağan havanın aydınlık olduğunu görünce şaşırır. Annesi dolunay olduğunu söyler. İlk defa gece uçurtma uçurdukları için çok eğlenmişlerdi. Yer neresiydi? Ev ve uçurtma tepesi. Zaman neydi? İftardan bir saat sonra. Yani Ramazan da diyebiliriz buna. Kahramanlar Oğuz Kağan, kız kardeşi Hale, babası Alaaddin Bey, annesi Feyza Hanım. Evet, geldik ikinci soruya. Oğuz Kağan babasından ne istiyor? Uçurtma uçurmak istiyor. Birlikte uçurtma uçurmak istiyor. İftardan sonra baba hadi çıkıyoruz dediğinde Oğuz Kağan, Hale ve Feyza Hanım neden şaşırıyorlar? Havanın karanlık olduğunu düşünüyorlardı. Babalarının gece karanlığında uçurtma uçurmaya çıkalım demesine şaşırmışlardı. Akşam ezanının okumasının üzerinden bir saat geçmesine rağmen havanın kararmamasının sebebi neydi? Havanın kararmamasının sebebi ayın dolunay şeklinde olmasıydı. O gece ailece nasıl zaman geçiriyorlar? Ailece çok eğlenceli zaman geçirmişlerdi. Metnin konusu ve ana fikrini yazınız demiş. Konumuz Oğuz Kağan ve ailesinin ayın dolunay olduğu bir akşam uçurtma uçurmaları. Ana fikrimiz ise uçurtma uçurmanın ve eğlenmenin saati yoktur.
Metinden alınan kelimelerin zıt anlamlarını yanlarına yazınız. Bu kelimeleri birer cümlede kullanınız. Çok, zıt anlamlısı az. Tembellik, çalışkanlık. Acı, tatlı. Tüketim, üretim. Cümlelerimizi söyleyelim. Az ama öz çalışmak başarı getirir. Çalışkanlık insanı her zaman ileri taşır. Tatlı sözler kalpleri mutlu eder. Üretim gelişmenin en güzel yoludur. Metinden alınan aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını yanlarına yazınız. Bu kelimeleri birer cümlede kullanınız. Hikaye, öykü, yıl, sene, okul, mektep, şans, talih. Cümlelerimizi söyleyelim. Güzel bir öykü okumak insanın hayal gücünü geliştirir. Yeni sene umutlarla dolu başlangıçlar getirir. Mektep çocuklara bilgi ve arkadaşlık kazandırır. İyi talih emek veren insanın kapısını mutlaka çalar. Aşağıda verilen noktalama işaretlerinden hangileri okuduğunuz metinde kullanılmaktadır? İşaretleyiniz. Ardından işaretlediğiniz noktalama işaretlerini birer cümle içerisinde kullanınız. Şimdi ben tekrar metni açmayacağım ama nokta vardı. Siz de oradan inceleyebilirsiniz. İki nokta vardı, virgül vardı, ünlem işareti vardı, üç nokta vardı, kısa çizgi yok. Nokta ile bir cümle kurduk. Bugün çok güzel bir gün nokta. Elma, virgül, armut, virgül, muz ve portakal aldım. Ne kadar harika bir sürpriz ünlem. Alacaklarım şunlardı. İki nokta açıklıyorum. Kitap, defter ve kalem. Yarınki piknik için çok heyecanlıyım. Üç nokta. Çocuk Dünyası teması süresince okuduğunuz kitaplardan birini tanıtınız. Ben Harry Potter'ı tanıttım. Harry Potter ve Felsefe Taşı. Yazarı Rowling. Konusu Harry Potter ve arkadaşlarının Hogwarts'taki maceraları. Filmini de izlemiş miydiniz? Ben bütün seriyi izledim. sekiz bölümünde hepsini izledim. Çok seviyorum gerçekten. Kitaplarını da çok seviyorum. Harry Potter anne ve babasını kaybettikten sonra zor bir zor bir çocukluk geçirir. Hogwarts'ta büyü öğrenir, yeni arkadaşlar edinir ve gizemli olaylarla karşılaşır. Felsefe taşını ele geçirmeye çalışan kötü büyücü Voldemort'un planlarını durdurmak için cesaretini ve zekasını kullanır. Bu süreçte dostluğun, cesaretin ve doğru ile yanlışı ayırt etmenin önemini öğrenir.
Kitap hakkındaki düşüncelerim: Harry Potter ve Felsefe Taşı sürükleyici ve büyüleyici bir kitap. Karakterler çok canlı ve maceralar heyecan verici. Okurken hem hayal dünyasında kayboluyorsunuz hem de arkadaşlık ve cesaret gibi değerleri öğreniyorsunuz. Ben kitabı çok sevdim ve çocukların ilgisini çekecek harika bir eser olduğunu düşünüyorum. Evet, gene eş anlamlılarıyla eşleştiriyoruz. Bu yıl okullar geç kapanacak. Okul kelimesinin eş anlamlısı mektep. Mektep nerede? Burada eşleştirelim. Ahmet yazları artık şehirde kalıyordu. Şehir, kent. Kentle eşleştirelim. Zamanını verimli geçiren insanları takdir ediyorum. Zaman, vakit. Ona en az beş kez bunu yapmamasını söyledim. Kez, defa. Teyzemin diktiği kıyafeti çok beğendi. Kıyafet, elbise. Evet. Geldik doğru yanlışa. Metnin konusunu bulmak için bu metinde ne anlatılıyor sorusunu sormalıyız. Doğru. Metinde ana fikri, metinlerin ana fikri varken şiirlerin ana duygusu vardır. Doğru. O yıl çok kötü bir tatil geçirdik cümlesinde zıt anlamlısı olan sadece bir kelime vardır. Doğru mu yanlış mı bakalım. Şimdi yıl, yılın zıt anlamlısı yok, sene olurdu eş anlamlı olarak. Çok, az, zıt, kötü, iyi, zıt. Demek ki iki tane zıttım var. Demek ki yanlış bir cümle. Babam eve girdiğinde yüzünde gülücükler açıyordu cümlesinde eş anlamlı kelime yoktur. Şimdi babam, babamın eş anlamlısı yok. Evet. Ev girdiğinde yüzünde, yani sima olabilir, çehre olabilir, gülücük, tebessüm olabilir. Açmak, kapamak zıt anlamlı. Eş anlamlı kelime vardır. Bu yanlış bir cümle olmuş. Metinde örneklerden önce gelen cümlenin sonuna konur. Yanlış. Ne konur? İki nokta konabilir. Daha sonra örnekler verilebilir. Evet, geçelim. Geldik diğerine. Atam nokta gov adresinden Atatürk'ün hayatını araştırınız. Araştırma sonucundan yararlanarak Atatürk'le ilgili bir konuşma hazırlayınız. Konuşmanızın etkileyici olması için birkaç kez deneyiniz. Şimdi okuyalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetmek istiyorum. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Küçük yaşta çok çalışkan, zeki ve öğrenmeye meraklıydı. Askerlik mesleğini seçmiş ve ülkemizi kurtarmak için büyük bir mücadele vermiştir.
Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş ve milletimizi bağımsızlığa kavuşturmuştur. O sadece bir asker değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamıdır. Cumhuriyetimizi kurmuş, halkımıza özgürlük ve eşitlik getirmiştir. Atam nokta gov nokta tr sitesinde yazdığı gibi Atatürk bilime çok önem verirdi. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir.